Selamlar arkadaşlar. Şu an görmüş olduğunuz gibi temel donatısının üstündeyiz. Bakın şu arkadaşımız bizim filizin altında etriyelerimiz var. Alt donatının içine girip bunları bağlıyor. Alt donatılarımız, üst donatılarımız var. Şu yan tarafta da bizim tesisat borularımız var. O tesisat boruları bağlanıyor. Şu an etrafı şu şekilde boydan boya bir inceliyoruz. Neler var, neler dikkatimizi çekiyor. Önceki videomda anlattığım gibi bizim burada filizlerimiz var. Şu aşağıdan gelecek şekilde bunları bırakmışız ama bakın burada fark ettiyseniz filiz bizim temel donatısının içinden geliyor. Yani önceki işlemlerden farklı bir işlem yapıyoruz burada. Sonra bizim burada üst donatılarımız var, alt donatılarımız var. Şuradası 1.2 metre. Şurada farklı bir kot yüksekliğimiz var. Sonra bizim burada farklı yöne uzanmış filizlerimiz var, temel donatılarımız var. Sonrasında şurada bizim bakın şu renkli renkli noktaları bize haritacılar veriyor. Etrafımıza bakalım. Burada farklı bir tane blok var. Bu bloğun bittiği yerde biz etriyelerimizi kapatmışız, filizlerimize gönye vermişiz. Sonrasında bizim burada farklı bir bölgemiz var yine. Oraya bir bakalım. Orada bizim dilatasyon bölgemiz var. Şuralar bu şekilde kapanıyor. Şurada bizim yine filiz donatılarımız var. Demircilerimiz çalışıyor. Bakın şu karşıya boydan boya uzanan şey bizim galvanize demirimiz. Bunlar bizim topraklamamıza topraklamada kullanıyoruz bu galvanize demirleri. Şuradan şu şekilde iki tane bloğu birbirinden ayırmak için biz dilatasyon bölgesi bırakmışız. Bu videoda şu an bayağı önemli bilgiler paylaşacağım arkadaşlar. Sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi başlayalım. İlk olarak filizlerimize bir başlayalım. Şimdi bildiğiniz gibi şu an bizim burada filiz dediğimiz şey şunlar arkadaşlar. Boydan boya yukarı doğru uzanan demirlere filiz diyoruz. Bunlar bizim etriyelerimiz. Bunlar bizim tevzilerimiz. Bunları videolarımda, önceki videomda detaylıca ne olduklarını, ne işe yaradıklarını, hangi kuvvetleri karşıladıklarını çok rahat izleyip öğrenebilirsiniz. Şimdi bakın bizim burada şu şekilde boydan boya uzanan perdelerimiz var. Bu perdeleri şuraya doğru da uzanıyor. Şunlar birbiriyle birleştirecek gibi vesaire işler var. Şimdi burada dikkat etmenizi istediğim nokta arkadaşlar. Bizim temelin altında şu an burada bizim şu alta doğru etriyelerimiz var bakın. Bu etriyelerimiz aşağı doğru uzanıyor. Bu etriyelerin arkadaşlar alt tarafında bizim sargı bölgemiz var ve orada bunları şu şekilde sargı bölgesi olarak bağlamışız. Şimdi bakın şu aşağıda bizim çalışanlarımız döşemin altına girerek bu demir donatılarını bağlıyorlar. Bakın.
Bizim bu filizlerimiz, şöyle yakından çekeyim. Bizim filizlerimiz gönyeli bakın. Şurada şekilde bunların gönyesi verilmiş. Bütün bu filizlerin temelin içine gelecek şekilde, şu şekilde yana doğru temelle bağlantısı olması için biz bu filizleri gönyeli bir şekilde aşağı doğru veriyoruz. Mesela şu an bizim demircilerimiz şuradan alıyor gönyeli demirini. Sonra arkadaşına veriyor. Şu şekilde demirin içine temel donatısının aşağısına doğru geçiriyorlar. Sonra şurada gördüğünüz gibi telle bağlıyorlar. Şu an şu bağlamış olduğu uzun şey bizim tevzilerimiz. Tevzilerimiz neydi? Şu şekilde gelen kesme kuvvetini ya da momenti tutması açısından biz bunları bağlıyoruz. Şu an filizleri aşağı doğru verdikten sonra bakın arkadaşlar, bu arada öyle her istediği göre bunları bağlayamaz. Bunların projesi var. Bakın mesela haritacılar orada sarı noktayı sarı noktayı vermiş. Bir de diğer filiz için sarı noktayı sarı noktayı vermiş. Bakın. Yani adam bunu hani kafasına göre ben bunu şöyle çapraz atayım, bunu böyle atayım diye yok. Şurada bizim haritacıların verdiği tam sarı noktalar var. Bunlar bizim başlangıç ve bitiş çizgilerimiz. Haritacılar diyor ki bu tam şu yakından göstereyim burayı. Şurada tam bir tane nokta var. Bu noktanın olduğu yerden mesela 2 santim sağa 2 santim aşağı olacak şekilde git diyor. Kolonu yerleştiriyor. 1, 2, 3, 4. 4 tane noktası bunların verildikten sonra bizim demircilerimiz giriyor, demirlerini yerleştiriyor. Bakın mesela bu bizim şu an gönyeli demirimiz. Gönyeli demiri alıyor. Gönyeli demiri aldıktan sonra bakın şu yönde adam gönyesini bize doğru yerleştiriyor. Bu şekilde diğerlerini de getiriyor. Kolay gelsin Ziya Usta. Şimdi bunları ilk başta altta tevzileri var. Burada tevzileri var. Getiriyor bizim buradan arkadaş demirli gönyeli yerleştiriyor. Zaten bakın temelimizin ne kadar büyük olduğunu görebiliyorsunuz. Adam çok rahat içinde hem çalışıyor hem oturuyor. 1.2 metreye olduğu zaten gayet iyi anlaşılıyor. Bizim orada farklı bir kotumuz var. Onda neden farklı olduğunu söyleyeceğim şimdi size. Şimdi biz bu filizleri arkadaşlar bir daha anlatayım. Bizim bunların üstüne kolonlarımız binecek. Bu kolonlarımızı aşağıdan gelen yükü net bir şekilde, yani süreklilik istiyoruz biz binamızda. Bir kolon sürekli olmalı. Yani aldığı yükü arkadaşlar aktarabilmesi lazım. Hasar görmeden en aşağı kadar aktarabilmesi lazım. Bizim burası temelimiz. Bu temel Aldığı kolonlardan aldığı yük arkadaşlar zemine aktaracak. Temelin görevi budur. Biz o yüzden kolonlarımızı alt taraftan gönyeli ve bakın şu an şu alt taraflarda etriyeler var. Bu etriyeleri de birazdan yerleştirecekler. Şu an bir kolonun, temel kolonun nasıl yerleştirildiğini inceleyelim. Bu arada bu kolon dediğim perde oluyor. Boyutları daha geniş olduğu için. Arkadaşlar bu işlemler bu şekilde filizleri boydan boya aşağı doğru indiriyorlar. Gönyemize dikkat ediyoruz. Gönyemiz önemli. Bu şekilde filizleri bağladıktan sonra bunların etriyelerini bağlayacaklar. Bu işlemler bittikten sonra bir oraya bakalım. Biz bilgilerimize bir devam edelim. Şu an burasının şu şekilde bizim asansör çevremiz olduğunu rahatlıkla anlayabiliriz kolon diziliminden. Şimdi bizim bu aşağılarda neden etriyelerimiz, çirozlarımız var? Sonuçta buranın altına 1 metre beton yiyecek. Yani biz bu filizi arkadaşlar niye şuradan mesela niye 10 santim aşağıdan yerleştirmiyoruz, 20 santim veya niye yani bunun altına bağlantı koyuyoruz arkadaşlar? Şimdi bizim bunun yapmamızın temel amacı, yani bu filizi biz neden en aşağı kadar indiriyoruz, neden gönye veriyoruz? Şöyle düşünün. Biz buranın betonunu döktük. Buranın betonunu döktükten sonra sadece bu filiz olsun. Yani filiz çok rahat mesela eğilebilir. Sadece saf bir tane kolon düşünün ve herhangi bir yere bağlı değil. Yani havada kalacak. Bizim bu filizlerimiz, bizim etriyelerimiz bu yükü taşıyor. Yani bakın şu an bu kolona mesela şöyle yandan bir deprem etkisi, deprem kuvveti gelse, bu deprem kuvvetinde bizim buradaki yükleri aktaracak olan şey bizim şu an bu filizlerimiz. Sonra biz bunları etriyeye bağlıyoruz. Sonra bu arkadaşlar etriye ve filizler buradan gelen deprem yükünü temele yansıtacaklar. Yani biz süreklilik istiyoruz bunda. O yüzden sadece filizi buraya yapıp aşağıyı bağımsız kılmıyoruz. O yüzden her yeri birbirine sürekli tutup bu yükü dağıtmak istiyoruz. Bu yüzden kolonlarımızı temelle iyi bir şekilde bunları hesaplarını yapıyorlar arkadaşlar. Yani kafalarına göre hiçbir şey yapmıyorlar. Belli bir bizim deprem yönetmeliğimiz var. Deprem yönetmeliğine uygun olacak şekilde bu SAP olsun, SAP 2000 programına mesela bu şekilde yük etkitiyor ve yüklerin sonucunda bu kadar donatı geleceğini hesaplamış. Bir de mesela ufak bir detay vereyim burada. Biz mesela diyelim şu şekilde boydan boya bir tane blok çıkıyoruz. Bu blok hesabında en üstten çatıdan başlarız. Sonra çatıda hesabını yüklerini aktardıktan sonra Biz döşemelerimize gelen yükü hesaplarız. Döşemelere gelen yükten sonra kirişlerimizi hesaplarız. Kirişlerden sonra şu kolonlara yükler geliyor. Biz bu yükleri hesapladıktan sonra en üst katı bitirdik. Sonra bir alt kata geçiyoruz. En üst katta bulduğumuz bütün yükleri buraya yükletiyoruz. Sonra buraya hesaplıyoruz aynı şekilde. Boydan boya en aşağı gidiyoruz arkadaşlar. Bakın. Burası bizim temelimiz olsun. Şu birinci katta arkadaşlar bütün yük burada ya. Bizim buradaki kolonlarımız buradaki yüklerin hepsini temele veriyor. Temel de bizim oturduğumuz zemine veriyor. Eğer bizim bu oturduğumuz zeminimiz sağlam değil ise, mesela şurada hafif eğimli bir zemin olsa, bizim binamız bu şekilde oturduğu zaman arkadaşlar döşememiz parçalanır. Bizim direkt kolonlarımız yıkılabilir. O yüzden bizim oturacağımız temelin de kompaksiyon yapılmış olması ve yeterince sağlam olması lazım. Yoksa herhangi bir şekilde sağlama oturmaz ise binanız, bu binanın herhangi bir değeri olmaz zaten. Sizin de bileceğiniz gibi. Biz bu şekilde etrelerimizi ve çirozlarımızı aynı şekilde önceki videomda anlattığım gibi uyguluyoruz. Buranın temel olmasının diğer bir özelliği, bu donatılarımız arkadaşlar bir döşemenin neredeyse döşemede 8'lik 10'luk atıyorsak bunlar 14'lük 16'lık arkadaşlar. Yani bütün bu temelin masrafı koyduğumuz donatı, beton. Burası arkadaşlar 1000 metreküp beton yiyor. Ne demek 1000 metreküp? Yani burası C30-35 olsa internetten bunların online fiyatını alırsınız. Bu arada poz numaralarıyla istediğiniz her şeyin fiyat analizlerini kendiniz yapabilirsiniz. Onunla ilgili de bir video çekerim eğer isterseniz. Bu arada bizim çalışanlarımız etriyelerini bağlıyorlar. Bir onlara bakalım. Bakın şurada bizim ustamız yan taraftan çalışanı veriyor etriyesini. Sırayla tek tek aşağı doğru bağlıyorlar. Bizim çalışanlarımız görmüş olduğunuz gibi filizlerini gönyeli bir şekilde aşağı indirdi. Etriyelerini yerleştirdikten sonra biz mühendis olarak buranın teslimatını alacağız. Doğru yerde mi? Doğru işler yapılmış mı? Etriyelerimiz, üst donatılarımız, alt donatılarımız tamam mı?